Bu güncelleme serisinde bu videoda da Skype görüşmesi ya da videolu görüşme ile ilgili belli temel çerçeve ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, siz motivasyon ve C V'nizi alıcı kuruma gönderdiğinizde kişiler sizinle ilgili ikinci bir görüşme talebinde bulunuyorlar ve sizinle bir görüşme yapmak istiyorlar. Yüz yüze ya da videolu, yüzde doksan sekiz videolu görüşme oluyor bu. Orada size belli sorular soruyorlar arkadaşlar. Öncelikle burada rahat olmanın çok büyük bir faydası olacağını hemen söyleyebiliriz. Giyim ve kuşamla ilgili bence gündelik kıyafetlerle olmak okeydir, iyidir. Bakımlı olmak ve güzel görünmek tabii ki hoş bir şey ve önemli bir şey. Ama bence abartmanıza da gerek yok. Yani insanların <laughs> karşısına böyle çok, e, yakışıklı çıkmak ya da çok böyle aman aman güzel çıkmaktan ziyade ne söylediğiniz önemli. Yani onun için bu konu e, soranlar olduğu için bunu söylüyorum. Yani insanlar bazen gerçekten küçük ayrıntılarda boğulmaktan önemli detayları kaçırıyorlar. Detaylar genelde basittir arkadaşlar. Kendiniz olduğunuzda ve kendinizi ifade ettiğinizde sözlerle sizin faydanıza olacak bir şeydir. Videolu görüşmede genelde yarım saatle kırk beş dakika arasında sürmüştü benim yaptığım videolu görüşmeler. on beş yirmi dakikada biten arkadaşların görüşmeleri de olmuş. Genelde sizden ilk başta kendinizi tanıtmanızı, sonrasında da projeyle ilgili sorular soruyorlar. Projeye ne tarz katkılarınız olacak? Projenin içeriğini anlatıyorlar. Yaşanılan zorlukları anlatıyorlar. Sizin buna vereceğiniz reaksiyonları görüyorlar. Yani her şeyi yaparız, her şeyi hallederiz gibi şeyler söylemenizi önermem olumsuz durumlarda. Çünkü bazen kötü senaryoları anlatıyorlar. Yani mesela Slovakya'da bana şey demişlerdi. Hava çok soğuk, bunda ne yapabilirsin falan. Ben de şey demiştim, yani çok insani cevaplar vermiştim. Evet, hava soğuk olabilir. Çok eksi otuzları, eksi kırkları deneyimlemedim ama, e, yani yaşarız, bir şekilde hallederiz. İşte, e, gittiğimde evliydim ve eşimden ayrı kalacağım için zorluk yaşayıp yaşamayacağımı sordular. Ben de şey dedim, uçak icat edildi. Yani <laughs> sonuçta seyahat edebiliriz ve bunu deneyimleyebiliriz ve bunun üstesinden gelebiliriz. Size bu kadar abuk sorular gibi görünen şeyler de sorabilirler. Projeyle ilgili soracakları soruları özellikle özenle yanıtlamanızı öneriyorum. Dolayısıyla bu da bu görüşmeye hazırlıklı girmenizle ilgili bir şey. Yani çocuklarla ilgili aşağı yukarı çıkabilecek sorular ortadadır arkadaşlar. Bir kindergarten'a proje başvurusu yaptıysanız bu videolu görüşmede sizden soracakları sorular üç tane doğaçlayın mesela. İşte çocuklarla daha önce deneyimin varsa buna göre sorular soracaklar. Şayet yoksa sana sorumluluk duygunu gösterebileceğin şeyler soracaklardır. Yani çocuklar mesela sana ters bir şey yaptıklarında tepkin ne olur? Ya da çocuklarla dil bariyerinden dolayı anlaşamazsan nasıl bir tepki verirsin? Çocuklarla oyun oynamayı sever misin? Aa, evet severim demek yerine ekstra hemen örnekleyin.
Yani söylediğiniz her şeyi örnekleyin arkadaşlar. Ve bu örnekleme de illa profesyonel olmak zorunda değil. Yani ailenizde, sülalenizde, çocuklarla zaten bir şekilde diyaloğunuz vardır. Bunu hemen örnekleyin. Ofis işleri veya sanatsal işlerle ilgili ne tarz sorular gelir bilemiyorum ama söyleyeceğiniz şey evet hayırın ötesine geçsin. Çünkü artık son aşamadasınız ve seçilip seçilmemeniz oraya bağlı. Dil bariyeriyle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz ve bundan dolayı kasılabilirsiniz. Bunu da anlayabiliyorum ama ilk üç beş dakikada bunu aşın ve olumsuz görüşmeler de yapın arkadaşlar. Red alın. Red aldıkça siz rahatlayacaksınız ve, e, daha iyi bir sonuç ortaya çıkacak. Yani bunca yıldan sonra bu videoları çektiğimde ekstra, e, söylediğim şeyler arasında çok büyük farklar olduğunu düşünmüyorum. Rahat olmak bazen bir şeyi iki kez, üç kez deneyerek, bazen bir şeylerden, bir taraflardan, birilerinden red alarak ortaya çıkan bir şey. Çünkü artık şartel atıyor, gerilmeniz kalkıyor. Dil bariyeri belki burada sorun olabilir. Dil bariyerinden dolayı insanlar geriliyor ola-, olabilir. Bunu da anlayabiliyorum. Yani ben, ben şanslıydım ve işte çeviri yapılmasına izin verilmişti. Çünkü profilimin ve C V'min ve isteğimin herhalde yukarıda olduğu düşünülüyordu. Sizde böyle bir şey olmayabilir ama kendiniz de çabalayabilirsiniz ve, e, İngilizce konuşmak deneyimledikten sonra çok daha net fark ediyorum. O kadar da insanların takıldığı bir şey değil. Enerjinizi gözlerinizin içinde görüyorlar, vücut dilinizde görüyorlar ve bunu bu insanlar sonuçta bu işi dün yapmaya başlamadılar ve insanları anlayabiliyorlar. Dolayısıyla kendinizi komplekse sokmayın, rahat bir şekilde ifade edin ve ondan sonra o projelerin böyle, Aa, evet seni kabul ettik, vize süreçleriyle ilgili şunları şunları yapmanı istiyoruz, bekliyoruz diye dönüş yapsınlar size. Öyle yani benim size söyleyeceğim şey sadece bu anlamıyla pozitifliğinizi ve projeyi istediğinizi göstermeniz. Videolu görüşmelerde benim size önerebileceğim temel meseleler bu. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi veya kafanızda soru işareti varsa sormayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir de kanala abone olursanız sizin gibi birçok arkadaşa ulaşmak açısından faydalı olacaktır. Es geçmezseniz çok çok sevinirim. Hoşça kalın.